Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda görmüştünüz zaten. Ee, bir daha gösterelim. Hızlı bir şekilde göstereceğim bu sefer. Çok uzatmayacağım meseleyi. Evet. Cap iki yüz kırkta on altıncı olarak bitirdik. Kevin Wimmer kardeşimden bir dört beş puan daha sildiler galiba. Ne yaptılar bilmiyorum. Ee, bir de Threshold iki yüz kırk Super Rare taraftan almıştık. Hem Rare'dan hem Super Rare'dan Threshold aldık. Ee, on altıncı bitirdiğimiz için de Super Rare'dan Tier beş bir ödül aldık. Onları açacağız şimdi hızlı bir şekilde. Video muhtemelen iki dakika falan da bitiririz herhalde diye düşünüyorum. Efendim bin yüz elli Club Coin. Bu Rare'ın ödülü. elli dolar. Super Rare'ın Threshold ödülü. iki yüz dolar ve son olarak Super Rare Tier beş bir kart ödülümüz. Bakalım ne çıkacak. Ne oldu lan? Oğlum en güzel şey animasyon gitti ya. Saçmalığa bak. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Çok kötü oldu. Animasyonu görmek istiyordum. Bug'a girdi. Alta attı direkt. Muhtemelen kulübe gitti kart. F beş diyeyim ama kesin kulübe gitti kart direkt. Değil mi? Evet. Lanet olsun ya. Kimmiş? Tobias Gruber. Anasını satayım. Ne anladım bu işten hocam? Kesin berbat ötesi bir kart geldi bakalım. Şuraya bak abi, yirmi üç ne ya? Abo. Bu ne oğlum? Hiç oynamayan on sekiz yaşında bir defans oyuncusu. Harbiden hiç oynamamış yani. Bir dakika süre vermişler. Yani alacağım ödül bu kadar olur. Parasına çok bakmamıza gerek yok ama ayıp etmeyelim bakalım. Kötü. on dolara falan Rare'e gidiyor. Süper Rare'ında elli üç dolar almışlar. Neyse. Yapacak bir şey. <laughs> Bu nasıl kötü ödül lan? Bu kadar kötü ödül olamaz ya. Hiç almasaydım daha iyiydi. Neyse efendim, videoyu beğenir ve abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bunun akabinde hala Sorare'ye kaydolmadıysanız sıfır T L ile bin iki yüz T L'lik bir galeriye sahip oldunuz ve her hafta yüz kırk beş T L kazanabildiğiniz bir video oluşturdum. Şurada da şuralardan bir yerlerden o videoya ulaşacaksınız. O videoyu izliyorsunuz. Daha sonrasında Discord üzerinden bana ulaşıyorsunuz. Detaylarla birlikte konuşuyoruz. Efendim yorumlar kısmından yani aklınıza takılan sorular varsa sorabilirsiniz. Bunun akabinde Discord sunucusuna da gelebilirsiniz. Orada güzel bir ortam oluşturduk. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay diyorum. Bay bay diyorum. Bay bay diyorum.